Hakiş Konfederasyonu Kamu Çerçeve Protokolü Koordinasyon Kurulu olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Profesör Doktor Vedat Bilgin Bakanımızı ziyaret ettik. Özellikle Kamu Çerçeve Protokolü'nün kapsamındaki çalışanlarımızla ilgili yararlı, kapsamlı, son derece verimli bir toplantıyı gerçekleştirdik. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Hakiş Konfederasyonu olarak Sayın Bakanımızla mutabakatımız gereği tüm kamuda çalışan, kamu çalışanı işçiler adına bir kamu çerçeve protokolü hedefimiz var. Bu son derece önemli ve yeni bir durum. Dolayısıyla Kamu İşverenler Sendikası'na üye olmasalar bile tüm kamu kurumlarında çalışan işçiler adına bir kamu çerçeve protokolü hedefimiz var Sayın Bakan'la. Bu son derece önemli. Sayın Bakanımızın bu konudaki kararlılığı bizim için son derece önemli ve bu nedenle Sayın Bakan'a ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Kamu çerçeve protokolüyle ilgili süreci başlattık. Konfederasyonumuz Koordinasyon Kurulu Yunus Değirmenci Başkanlığımızın başkanlığında Doktor Osman Yıldız'la birlikte Hakiş'i temsilen bu çalışmaları başlattık. Çalışmalar sürüyor. Türkiş Genel Başkanı Sayın Ergun Atalay'ın daveti üzerine Konfederasyonumuzla Türkiş Konfederasyonu ortak çalışma kararı aldık. Geçen dönemde olduğu gibi kamu çerçeve protokolünü Hakiş ve Türkiş ortaklaşa gerçekleştirmiştik. Bu dönemde ortak çalışma kararı aldık. Bu karar gereği bugün saat 15'te Koordinasyon Kurulumuz Türkiş Koordinasyon Kurulu'yla ortak bir çalışma yapacak. Bu çalışmalar çerçevesinde yol haritamızı iki konfederasyon ortaklaştıracağız ve bir an evvel kamu çerçeve protokolünün imzalanması konusunda çalışmalarımızı hızlandıracağız. Sayın Bakan'a da ifade ettik. En kısa zamanda bu kamu çerçeve protokolünün taraflarca müzakerelerinin tamamlanıp imzalanmasını bekliyoruz. Geçen dönem kamu çerçeve protokolüne Sayın Bakan'la birlikte koyduğumuz 3 tane temel konuda tekrar hem ısrarımızı hem de hatırlatmamızı yaptık. Birincisi, Geçici mevsimlik kamuda çalışan geçici mevsimlik işçilerin kadrolarının verilmesi konusu vardı. Bu konuyu tekrar Sayın Bakan'a ifade ettik. EYT'den sonra ilk iş olarak geçici mevsimlik işçilerin kadro sorununun çözüleceği konusunda bir mutabakatımız var. Bugün onu tekrar teyit ettik. İkincisi, 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile kadro alan kamudaki çalışanların özlük haklarının iyileştirilmesi konusunda bir mutabakatımız vardı. Bu mutabakatı da Sayın Bakan'la tekrar gözden geçirdik. Burada da özellikle kadro alan kamu çalışanlarıyla aynı zamanda yerel yönetimlerde çalışan kamu işçilerinin 6772 sayılı kanuna göre verilmesi gereken ilave tediyelerin verilmesi, zorunlu emekliliğin ortadan kaldırılması ki EYT içerisinde zorunlu emekliliğin kaldırılması konusunda mutabakatımız var. Sayın Bakan o konuda da yine bizim talebimizi kabul edecek şekilde düzenleme yapıldı. Yine özlük haklarının iyileştirilmesi, tayin becaiş haklarının tanınması ve benzeri sorunlarının giderilmesi konusunda Sayın Bakan'la imzaladığımız çerçeve protokoldaki hükümlerin aynen geçerli olduğunu ve bunun bu dönem için hayata geçirilmesi hususunda da bir mutabakatımız var. Tabii üçüncü, 696 ile kadro alamayan işçilerin, taşeron şirketlerde çalışan işçilerin başta KİT'ler olmak üzere kadrolarının verilmesi konusunda da bir mutabakatımız vardı. Bir çerçeve protokolda hüküm vardı. Onu da hatırlattık. Yine başta KİT'lerde çalışan ve KİT'lerin dışında da taşeron firmalarda çalışan bizim rakamlarımıza göre 100 binin üzerindeki taşeron şirketlerdeki çalışan arkadaşlarımızın kadroya geçirilmesi konusundaki talebimizi de Sayın Bakan'la tekrar teyitleştik. Bu üç konudaki taleplerimizin inşallah Cumhurbaşkanlığı seçimi tarihinden önce hayata geçirilmesi ve bu kamu çerçeve protokolünde bunların artık kanunlaşmış olarak ortadan kalkması umudumuzu, beklentimizi tekrar ifade ettik. Sayın Bakanımız toplu iş sözleşmelerinin bir an evvel sonuçlanması konusunda son derece kararlı gördük. Yine pek çok sorunları ek protokolla çözmek yerine bütün bunların hepsini birlikte kamu çerçeve protokolüyle beraber sorunları çözme konusunda bir irade koyduk. Hakiş olarak kamu çerçeve protokolüne Yerel yönetimlerle birlikte dahil olan üye sayımız, işçi sayımız yaklaşık 550 bin. Dolayısıyla hakiş Konfederasyonu kamu çerçeve protokolünde en geniş kapsamlı işçileri temsil etmektedir. Biz yerel yönetimlerde ve üniversitelerde çalışan çalışanlar için de kamu çerçeve protokolünün geçerli olduğunu ve bunun bağlayıcı olduğunu Sayın Bakan'la da konuştuk. Sayın Bakanımız da bizimle aynı anlayışı, aynı görüşü paylaştığı için de çok teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de aslında 700 bin değil, 1 milyonun üzerinde işçiyi kapsayacak bir kamu çerçeve protokolünden bahsediyoruz. Bu son derece önemli. Sayın Bakan'ın bakış açısı, ortaya koyduğu hedefleri, ortaya koyduğu görüşleri itibariyle bizi de son derece mutlu etti. Evet, kamuda çalışan, toplu iş sözleşmesi bekleyen bütün işçilerin bu kapsama alınmış olması önemli bir aşamadır. Bununla ilgili inşallah toplu sözleşme süreçlerini tamamladığımız zaman göreceğiz ki çok geniş bir mutabakatla ama geniş bir kesimi de temsil edecek şekilde sözleşmeleri imzalayacağız. Hakiş 10